Merhaba arkadaşlar. Şimdi Çitos'u kedi nanesiyle tanıştırıyoruz. Burnuyla nasıl itiyor yalnız? Kedi nanesi kedilerde biraz böyle kafa yapıyormuş diye biliyoruz.
Hapşurmasın.
Yiyecek bebeğim onları.
Bir yere mi topluyor?
İnşallah tuvalet yapma hamlesi değildir bu, toplama hamlesi.
Top.
Çitos kudurdu daha demin. Yine koşuyordu, kaçıyordu. Yemeye başladı. Allah'ım, kapının sesini duydu diye korkuyor ya.
Zararlı bir şey olmasın bu?
Yok bebeğim ya, bir şey olmaz.
Ha?
Hoşuna gider kedilerin.
Bence yiyemiyor şu an. Az mı koyduk acaba?
Çünkü gitti öbür tarafa topladı.
Acaba şey gibi mi ya? Bizde Toblerone nasıl tatlıysa onda da
Olabilir.
bıyığına bir tane şey geldi. Nane. Bu bizim yediğimiz nanelerden farklı mı ya? Kullandığımız.
Farklı içeriğini şey yapamıyorum şu an. Ama kedilerin böyle çok hoşuna gittiğini
Bu arada ipi çıkmış.
gördüm.
Anten oldu burnunda.
Dilinin güzelliğine ya. Kızım.
Tabağı yiyecek. <laughs> Dur dur dokunma. Yemine dokunma. Mamama dokunma.
Elimi tutuyor.
Ha, güç alıyor.
Bebeğim. Elimi tutuyor.
Hmm, yanlış anladık seni. Hadi kükre kızım. Instagram'da kükre.
Aslanlar nasıl kükler? Elin...
Bence yiyemiyor. Biraz koyalım mı fazla?
Bebeğim yeter yeter.
Burnundakini de al. Şey, bu yanındakini.
Kedilerin bıyıklarını kesersek dengede duramıyorlar mı bebeğim?
Duramıyorlar ki, yürüyemiyorlar. <laughs> Kamerayı alacak.
Bence ne yapalım biliyor musun? Koltuğa dökelim onu.
Bebeğim döktük ya zaten.
Tabak şeyde kayıyor ya.
Ama döktük gider ki o.
Ağzını, ben ağzını açayım sen koy. Bravo. Dökerek iyi yaptın.
Parmağım gelmiş bir de kameraya, kötü oldu.
Dur bir, bir araya toplayayım mı ben? Kızım bir dur.
Bebeğim mayıştı şu an. Kuzum. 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 Bebeğim mayıştı şu an. Ay bizim kedimiz daha demin bir kuduruktu. Bir sakinledi şu an bak. Keşke hep böyle olsan kuzum.
Bu zararlı bir şey olmasın. Hı.
Ot gibi mi?
Gel bak burada.
O parmağını tutmak istiyor bebeğim.
Ne parmağını?
Tuttur.
Şeyime yaklaşmayın diyor.
Mahvettin ortalığı, mahv. Kızımın tüylerinin güzelliğini.
Merhaba. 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 Gitme gitme gitme.
Aha. Orada yuvası var. Yuvasına gitti şu an. Arkadaşlar böyle bir tecrübe de yaşadık. Kendinize iyi bakın. Bebeğim hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.